Değerli Hazirun, kıymetli hanımefendiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet değerli arkadaşlar, öncelikli olarak Cenab-ı Allah bugünkü buluşmamızı hayırlı eylesin, mübarek eylesin inşallah. yirmi sekizinci dönem milletvekilliği aday adaylığı için başvuran, tabii ki teşkilat mensubu olan arkadaşlarımız ve dışarıdan yeni gelen adaylarımıza Rabbim hayırlı hizmetler nasip eylesin, hayırlı görevler nasip eylesin. Tabii ki bizler altmış dokuzda bu hareketi başlatan merhum liderimiz Erbakan hocamıza Allah'tan gani gani rahmet eylesin. Yine yol arkadaşlarına, vefat edenlere de rahmet eylesin. Hayatta olanlara da selamet dilesin inşallah. Değerli kardeşlerim, bizler onların yolunda, onların çıkmış olduğu bu yolda inşallah Rabbim bizleri de onlara layık eylesin. Ee, dolayısıyla fazlasıyla da sözü uzatmayayım. Biraz sonra hem e, toplantımız var, salona da geçeceğiz. Ben bir yandan da hem arkadaşları da alacağım. Tekrar hayırlı olur inşallah diyeyim. Ee, tekrar ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.
Başkanıma teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ve e, başkanlarımı heyecanlanıyorlar normaldir. O tarafa değil, başkanımın odasına gidecekler. Yine kıymetli bir başkanımı davet ediyorum. Ya gerçekten çok farklı duygular içerisindeyim. Arifiye'mizin, yine Milli Görüş Teşkilatlarımızın kökünden gelen dinamik. Nerede Şükrü Başkanım? Şükrü Başkanım. Şükrü Başkanım gelene kadar sırasını kaybetti. Çünkü başkandan ve adaydan geçilmiyor. Karasu ilçemizin kıymetli ilçe başkanım Osman Önal Başkanım. Buyurun başkanım.
Evet, hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Sizden alalım e, dosyayı biz böyle. Şöyle. Evet, tekrar hayırlı olsun. Buyurun, isterseniz bir selamını yapın. Kısa olsun.
Esselamu Aleyküm. Allah'ın rahmeti, mağfireti ve bereketi üzerimize olsun. Sayın başkanlarım, çok kıymetli misafirler ve güzide basın yayın arkadaşlarım. Hepiniz programımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün e, burada Milli Görüş Lideri, Yeniden Refah Partisi Genel Kurucusu Genel Başkanımız Fatih Erbakan,
Biraz sessizlik rica edebilir miyiz? Lütfen.
Fatih Erbakan Genel Başkanımızın liderliğinde on dört Mayıs'ta yapılacak olan seçimlerde Yeniden Refah Partisi'nden, ilçemden aday adaylığımı sayın başkanlarımın, siz misafirlerin ve basın mensuplarının huzurunda beyan etmekten gurur duyuyorum. Bu davada hizmet etmek, görev yapmak benim için asil ve onurlu bir meziyettir. O, ve yine şunu söylemek istiyorum. on dört Mayıs'ta yapılacak olan seçimin tüm Türkiye Devleti'ne, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve milletimize, vatanımıza, bayrağımıza hayırlı ve uğurlu olsun. Teşekkür ederim hepinize.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Yani Sakarya'mız için hep birlikte bir yola girdik. Elhamdülillah, Rabbim utandırmasın. yirmi sekizinci dönem milletvekili adayla, aday adaylığı için biz de varız dedik. İnşallah Sakarya'mız için, ülkemiz için, ümmet için elimizden gelen bütün mücadeleyi vereceğiz. İnşallah bu vesileyle bütün aday adayı olan arkadaşlarıma ve bütün siyasi partilere de başarılar diliyoruz. Bu çünkü bir hizmet yarışıdır. Bu hizmet yarışında en iyi hizmetleri kim yapacaksa Rabbim onların yardımcısı olsun, bizlerin de yardımcısı olsun inşallah. Muhakkak, muhakkak. Yani ben e, Sakarya'da şöyle söyleyeyim aslında, Yeniden Refah Partisi içinde Türkiye'deki en iyi oy oranının Sakarya'da olduğunu düşünüyorum. Elhamdülillah Sakarya biliyorsunuz e, rahmetli Erbakan hocamızın döneminden beri bir mücahit yuvasıdır. O yüzden ben sonuçların çok güzel olacağını düşünüyorum. Ki zaten biliyorsunuz yani son e, belki olağanüstü bir durum ama daha netleşmemiş olsa bile ittifaklarda yapılan görüşmelerde partimizin siyasi tavrı bellidir. İlkeler ve prensipler üzerinde siyaset yapan bir Yeniden Refah Partisi var. Ben bu ilkelerin, bu siyasetin, bu duruşun e, sahadaki yansımasının çok güzel olacağına inanıyorum. İnşallah milletimizin de bu duruşla gönlüne girersek Sakarya'dan en az iki vekil çıkartacağımızı ben düşünüyorum. Rabbim inşallah bunları bizlere de nasip eder. Bu tabii ki bizlerin de çalışmasıyla alakalı. Sadece genel başkanımızın duruşuyla bu işi şekillendirirsek bu doğru olmaz. Ama biz seçim zamanı değil, geçim zamanı milletimizin yanınızdayız diyerek dört yıldır bu çalışmaları yapıyoruz. O yüzden bana göre sonuç Sakarya'da çok güzel olacak inşallah. Allah razı olsun. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Bu uzun soluklu bir süreç. İnşallah buradan yine söylüyorum, yirmi sekizinci dönem on dört Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimleri ülkemize hayırlı olsun. Yeniden Refah Partimize hayırlı olsun. İnşallah on dört Mayıs'ta Yeniden Refah Partimiz iktidarını Rabbim bizlere nasip etsin. Çok teşekkür ediyorum.